Yeni doğanlarda burundan solunum yapamıyorsa çocuklar ciddi bir kulak burun boğaz muayenesi yapmak lazım. Sebebin ne olduğuna eğilmek lazım. Rinoskopi anterior dediğimiz burun ön bölümünün tetkiki ve rinoskopi posterior veyahut da burun arkasının genzin muayenesinin yapılması gerekir. Burada neler olabilir? Ya burun içindeki tıkanıklıklar veyahut da geniz etleri veyahut da koanal atrezilerdir. Sebebe yönelik tedaviler yapılır. Geniz etleri ise geniz eti alınır. Geniz eti ne zaman alınır? Doğumdan ölüme kadar her an alınır. Sorulardan bir tanesi budur. Bademcikler ne zaman alınır? Eğer obstrüktif tıkalı bir bademcik ise, iki taraflı yapışmış çocuk ağızdan nefes alamıyorsa bir tanesi alınır çok müşkülse, bir tanesi yerinde bırakılır veyahut da gerekirse 3. yaştan itibaren her iki bademciği de alınır. Eğer koanal atrezi ise, koanal atrezi ensizyonla perfore edilir ve oraya bir tüp yerleştirilerek çocuğun nefes alması sağlanır ve sonra o tüp yerinden çıkarılarak rahatlaması temin edilir çocuğun. Eğer bir burun bölmesi tıkanıklığı varsa o da cerrahi müdahaleyle fazla bir burun kemiklerine herhangi bir yer, burun içine fazla bir tahribat yapmadan temizlenir ve polip varsa çıkarılır ve rahatlatılır.